Evet, Koyundere City ALKOLİCO Madrid maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Barış şimdi tellerde orada kaptırdı topu. Pres devam ediyor. Korner kullanacak Koyundere City. Şöyle bir baktı. Hemen kullandı korner vuruşunu. Sergen bu sefer vurmadı rövaşatayı. Out. Hacı. Döndü Barış, kaldırdı. Orada bir müdahale var, faul. Barış kullanacak serbest vuruşu. Kaleye vuracak gibi baktı. Kaleye de vurdu dışarıda. Serhat verdi ortaya Sergen. Çok güzel tek pas. Bir şut dar açıdan dışarıda. Hasan'ın presi var önde. Hasan topu oyunda tuttu. Sonrasında Adem dokundu. Topu hala oyunda, Hasan geçti. Vurdurtmadılar Hasan'a. Şimdi Hacı. Hüseyin topu almak istedi. Koyundere City'de kaldı top. Geçemedi. Şimdi Barış verdi. Hasan. Hasan saklıyor. Hasan verdi ortaya Hüseyin. Hacı vurdu ve gol! Hacı'nın golü 1-0 öne geçti ALKOLİCO Madrid. Hacı sahalara golle döndü. Tebrik ediyoruz. Serhat güzel sıyrıldı. Top hala Serhat'ta. Top hala Serhat'ta. Orada iki kişinin arasında kaldı. Şimdi Sergen koştu, aldı topu Hacı. Neredeyse kapıyordu Adem. Sol tarafa gönderdi. Açtı oyunu. Ayağının dışıyla bir pas Sergen'e. Sergen göğsüyle önüne almak istedi. Olmadı. Barış uzaklaştırdı şimdi. Hacı. Döndü geriye Barış. Barış sürüyor topu. Barış geçti iki kişiyi. İçeride Hacı boş. Barış çalım düşündü. Korner kullanacak ALKOLİCO Madrid. Barış kullandı. Kaleye düşündü. Dışarıda out. Hasan. Hasan vurdu uzaklardan, mükemmel bir gol. Hasan'ın golü 2-0 oldu durum. ALKOLİCO Madrid hızlı başladı maça. Hasan'ın güzel golüyle 2-0 oldu durum. Şimdi Adem müdahale etti topa. Sergen. Sergen verdi ortaya Serhat. Serhat arayı düşündü. Alamadılar topu. Out. Barış kullanacak serbest vuruşu, barajdan döndü. Mali şimdi şişirdi topu içeriye doğru Hasan.
Hasan verdi ortaya, Hacı bomboş. Ayağından biraz açtı topu. Oradaki müdahale faul. Çok tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak ALKOLİCO Madrid. Topun gerisinde Barış var. Sevdiği yerler. Hakem verdiği işareti, Barış vurdu dışarıda. Hacı'nın presi var. Sonuç verdi. Hacı kaptı topu. Verdi Hasan'a. Hasan saklıyor topu. Çekti soluna. Top hala Hasan'da. Verdi şimdi pasını. Geriye Mali. Adem topu kapmak istiyor. Adem aldı topu. Adem vurdu. Kaleci Sonat kontrol etti. Şimdi Hacı. Hacı pas düşündü. Tehlikeli bir pozisyon Hasan. Ayağından biraz açtı. Oyun devam ediyor Hasan. Hasan vurdu. Defanstan döndü. Avantaja bırakmıştı hakem. Şimdi Serhat. Serhat'tan şık bir pas. Çok güzel sıyrıldı. Ayağından biraz açtı. Yetişemedi. Out. Ortaya pas Sergen verdi tek pası. Adem vurursa tehlikeli olabilir. Vurdu dışarıda. Ceyhan şimdi Serhat. Serhat sıyrıldı. Serhat vurdu uzaklardan Sonat. Güzel bir kurtarış. Top oyunda Adem gönderdi içeriye. ALKOLİCO Madrid'de kaldı top. Mali riske atmıyor. Korner kullanacak Koyundere City. Adem kullanacak korneri. Uzak noktaya doğru. Vurmadı, pas düşündü şimdi Hacı. Barış sıyrıldı. Barış gönderdi içeriye. Kalecide kaldı. Hemen başlattı eliyle. Sergen tek pas. Eksik yakaladılar. Güzel bir çalım. Kaleyle karşı karşıya vurdu. Adem sonrasında vurdu. Dışarıda. Çok net pozisyon kaçtı. Koyundere'nin şu ana kadarki en net pozisyonu. Hacı. Hacı tellerde aldı topu. Hasan. Hasan bıraktı. Sergen girdi araya. Şimdi Serhat. Taşıdı topu rakip yarı alana. Müdahale faul. Tehlikeli bir nokta. İşaret bekleniyor. Sergen vuracak. Hakem verdi işareti. Sergen geliyor. Vurdu. Barajdan döndü. Hızlı hücum şansı olabilir şimdi Hasan. Vurdu plaseyi kaleci. Adem uzun gönderdi içeriye doğru. Sergen. Oyun devam ediyor Barış. Sergen çaldı, vurdu uzaklardan korner.
Kafayla uzaklaştırdı şimdi. Oyunda top devam ediyor. Hasan alırsa tehlikeli olabilir. Kaptı topu, eksik yakaladılar. Hacı var sağda. Hasan vurdu dışarıda. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Umarız bu pozisyonları aramaz ALKOLİCO MADRID. Gerçekten Hacı bomboştu. Pas vermedi Hasan. Şimdi Koyundere etkili geldi. Bir şut dışarıda. Barış taşıyor topu. Barış verdi Hacı. Pas düşündü. Defans kapattı orada önünü Hacı'nın. Şimdi Serhat'ta kaldı top. Serhat verdi sağ tarafa Adem. Adem'den Serhat'a. Defans kaptı topu. Barış. Hüseyin. Adem kesti pası. Adem güzel çekti önüne. Avantaj diyor hakem. Serhat. Sergen. Barış çok iyi çaldı. Oyun devam ediyor sayın seyirciler. Sergen kaleyle karşı karşıya vurdu dışarıda. Barış saklıyor topu. Açtı oyunu. Hasan'a güzel bir pas. Hasan verdi Hüseyin'e. Hüseyin'den tekrardan Hasan'a. Hasan vurdu ve gol! Hasan'ın golü. Tebrik ediyoruz. 3-0 oldu durum. Hasan verdi ortaya Hacı. Alamadı önüne. Gerisinde kaldı top. Şimdi Barış. Hasan güzel aldı göğsüyle önüne. Defans girdi araya, aldı topu. Şimdi içeriye doğru Serhat ayağından açtı, hemen Barış verdi pası Hasan'a. Hasan verdi sağ tarafa Hacı.
Geldim bir daha.
Hacı içeriye göndermek istedi. Adem kapattı önünü. Korner sayın seyirciler. Korner kullanıldı. Barış vurdu voleyi dışarıda. Adem. Sergen. Verdi sol tarafa pasını. Güzel bir çalım, bir şut dışarıda. Barış. Barış sıyrıldı. Barış'tan ikinci çalım düşüncesi. Sergen müdahale etti şimdi Serhat. Birebir. Barış var arkasında. Barış'ın müdahalesi faul diyor hakem. Serbest vuruş kullanacak Koyundere City. Yine tehlikeli bir nokta. Bu sefer topun başında Serhat kaldı. Hakem verdiği işareti, Serhat vurdu. Yine barajdan döndü top. Mali koşuyor. Verdi pasını Hacı. Ortada Hasan boş. Şimdi Hasan'a. Hasan tek pas Hacı. Hacı yetişemedi. Hasan koştu, aldı topu. Adem müdahale etti topuna. Şimdi Serhat.
Serhat arayı düşündü. Güzel bir pas. Bir şut dışarıda. Top ayağına oturmadı. Hasan, Hüseyin vurmadı, pas düşündü. Adem kesti. Bugün defansta çok iyi Adem. Adem'in arkadan müdahalesi var Hüseyin'e, faul. Serhat. Serhat sürüyor topu. Dar açıdan vurdu dışarıda. Sergen. Sergen verdi güzel pas. Bir şut dışarıda. Hacı. Hacı da top hala. Hacı dar açıdan vurdu. Kaleciden güzel bir kurtarış. Korner. Hasan vurdu. Yine defanstan döndü. Bir korner daha kullanacak ALKOLİCO MADRID. Hacı gönderdi yerden kaleci. Kontrol etti. Kritik bir müdahale. Hemen verdi Serhat'a. Serhat'tan şık bir çalım. Serhat'tan ikinci çalım. Şimdi Sergen vurdu sol ayak. Barış'tan döndü. Hacı sağ tarafa verdi Hasan'a doğru. Hüseyin aldı topu. Şimdi Koyundere'ye hızlı hücuma çıkma düşüncesinde pas hatalı. Pas hatalı. Hasan vurdu dar açıdan ve gol. Pozisyonu buldu mu affetmiyor Hasan. Tebrik ediyoruz Hasan'ı. Sergen uzaklardan güzel bir şut. Sonat kurtardı topu. Güzel bir kurtarış. Santradan vurdu Sergen. Şimdi hızlı hücum şansı ALKOLİCO MADRID adına. Hacı ortaya gönderdi Hüseyin. Hüseyin verdi Hasan. Hasan gönderdi içeri. Hacı vurdu, üst direkten döndü. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Şimdi Sergen. Mali disiplinden çıkmıyor defansta sürekli. Şimdi Barış. Barış'tan çok şık bir çalım. Top hala Barış'ta. Arkasında kaldı top. Bıraktı Hüseyin'e. Hüseyin verdi Hasan. İçeride Hacı bomboş. Defanstan kritik müdahale. Adem çaldı şimdi topu. Koyundere uzaklaştırıyor topu ama ALKOLİCO MADRID hücumu devam edecek. Barış'ta top. Barış yine sıyrıldı. Dördüncü çalım Barış'tan. Kayarak müdahalesi var Adem'in, faul. Evet, topun gerisinde Hüseyin kaldı. Barış da var. İşaret geldi. Barış geliyor. Vurdu, aşırtma vuruş. Direkten döndü. Çok şık bir vuruş izledik. 90 direğinden döndü top. Hacı.
Hacı döndü yüzünü kaleye, içeriye doğru gönderdi. Defans kaptı topu, ayağından biraz açtı. Şimdi Barış'ta top. Barış geçemedi, iki kişinin arasında kaldı. Geri koştu, aldı topu Barış. Çalım düşündü. Riskli hareketler. Mali uzaklaştırıyor topu, orada Hacı var. İçeride Hasan var. Hacı şöyle baktı, Hüseyin'e gönderdi. Hüseyin'den tek pas Hacı'ya. Hacı vurdu kaleci. Korner. Korner kullanıldı. Hasan'ın biraz ilerisinde kaldı top. Hasan şimdi aldı topu. Gönderdi içeriye doğru. Kaleciyi aldı. Serhat. Serhat gönderdi. Barış'a çarptı top. Serhat koşuyor ama alamadı topu. Şimdi hızlı hücum şansı. Hasan. Hasan araya gönderdi. Hacı dokundu ve gol! Hacı'nın golüyle ilk yarı bitiyor. Tebrik ediyoruz. Hasan'dan şık bir asist. Evet, ilk yarı sonucu ALKOLİCO Madrid 5, Koyundere City 0. İkinci yarı başlamak üzere. Hakemden işaret bekleniyor. Evet, ikinci yarı başladı. Serhat da centilmen bir şekilde topu karşı tarafa verdi. Şimdi oyun kurma hazırlığında ALKOLİCO Madrid Barış. Barış sıyrılmak istiyor. Verdi sol tarafa. Kimse yok orada. Sabri girdi oyuna bu arada. Koyundere City hatırlatalım şimdi Serhat. Burada ayağının dışıyla dışarıda. Defansın müdahalesi var orada. Korner kullanacak Koyundere City. Evet, korner kullanılacak. Hemen yerden yakın kullanıldı. Dar açıdan bir şut. Mali'den döndü. Bir korner daha kullanacak Koyundere City. Kaldırdılar içeriye doğru. Sabri. Sabri'de top. Sabri kaybetmedi topu Adem. Adem sol tarafa gönderdi. Mali çaldı topu. Hızlı hücum şansı olabilir. Serhat koştu aldı. Şimdi Serhat çekti soluna. Araya doğru çok şık bir pas. Gole çok yakın Koyundere City. Kaleci Sonat. Kaleci Sonat'tan güzel bir kurtarış. Şimdi Barış'ta kaldı top. Barış geçti. 3'e 1'ler şu anda sayın seyirciler. Hasan kaleyle karşı karşıya Hacı. Vurdu ve gol. Gol kralı Hasan verdi pası. Hacı attı golü. Tebrik ediyoruz.
Mali çaldı topu. Hasan aldı şimdi. Hasan Adem'i geçemedi. Adem koştu aldı topu. Hasan geri çaldı topu. Bıraktı ortaya Hüseyin. Hüseyin sıyrıldı. Ayağından biraz açtı. Şimdi Mali. ALKOLİCO Madrid hücumu devam ediyor. Kaleci Sergen çıktı aldı. Hemen başlattı eliyle Serhat. Uzun gönderdi. Ayağa kaydı orada. Barış çaldı topu. Barış'tan güzel bir vücut çalımı. Şimdi verdi araya. Pas hatalı Adem. Adem'den güzel bir fake izledik. Şimdi Serhat. Serhat vurdu sol ayak dışarıda. Mali taşıyor topu hücuma. Güzel geçti Mali. Hasan. Hacı bomboş. Bir şut ve gol. Bu sefer Hacı yaptı asisti, Hasan attı. Tebrik ediyoruz. Mali'de top yine. Hüseyin'e güzel bir pas. Hasan'a doğru pas sert. Sabri müdahale etti şimdi Adem. Adem. Ayağından açtı topu, kaybetti Adem. Şimdi Hasan. Sabri'nin presi var orada Hüseyin. Hüseyin vurmadı kaleye. Hacı bıraktı geriye. Bir şut uzaklardan, mükemmel bir gol. Barış çok iyi vurdu topa. Tebrik ediyoruz Barış'ı. ALKOLİCO Madrid farkı iyice açtı. Barış'ın şık golünü izledik. Şimdi Adem verdi pasını. Koyundere City pes etmiş gözüküyor Serhat. Tek pas içeriye. Mali çaldı topu Hasan. Hasan çok şık bir hareket. Top hala Hasan'da. Bir çalım daha Hasan'dan. Hasan vurdu, direkten döndü. Direkten döndü. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir. Çekti soluna, bir şut yerden. Dışarıda. Korner vuruşu kullanıldı. Bir voley. Top oyunda hala. Sonat çıktı aldı. Hasan. Hüseyin ortada boş şimdi oraya. Hüseyin kaldırdı topu ayağından. Adem müdahale etti. Barış koştu aldı.
Barış'ta top hala. Hasan. Tekrardan Barış, tekrardan Hasan. Sabri çaldı topu. Şimdi Serhat'ta hızlı hücum şansı olabilir. Bir vuruş. Mali'den döndü. Eksik yakalamışlardı. Hala eksik. Sabri. Sabri sıyrıldı. Serhat vurdu. Defanstan döndü. Sabri kaleyle karşı karşıya vurdu. Sonat. Mükemmel bir kurtarış. Şimdi Barış koşuyor. Sonat gerçekten inanılmaz kurtarışlar yaptı. Hüseyin bomboş. Yine vurmadı Hüseyin. Hacı'ya bıraktı. Hacı vurdu dışarıda. Serhat. Serhat çok şık bir çalım. Sonat zamanında çıktı. Tekrardan Serhat. Barış aldı şimdi topu. Defansta disiplinden kopmuyor ALKOLİCO MADRID. Barış ayağından biraz açtı. Dokundu topa Hacı. Gönderdi Hasan'a. Hasan verdi ortaya Barış. Barış. Barış vurdu rövaşatayı Hasan. Sonrasında kaleci Sergen'de kaldı top. Hemen başlattı eliyle Adem'e. Adem verdi ortaya. Arayı düşündüler. Defans kapattı orada. Out. Hacı geriye döndü Mali. Adem topu kapmak istiyor. Adem'e yapılan müdahale faul. Evet, tekli baraj kurdu. Mali var barajda, Adem. Topun başında hakem verdiği işareti Adem içeriye düşündü. Defans omuzu uzaklaştırdı, bir voley. Serhat çok güzel vurdu. Sonat'tan bir o kadar güzel bir kurtarış. Hasan. Çok güzel pas Hüseyin'e. Hüseyin vurdu ve gol. Hüseyin sonunda gol attı. Tebrik ediyoruz. Hasan. Mali'ye doğru. Mali bıraktı Barış. Barış gönderdi. Hacı vurdu kafayı kaleci. Orada bir karambol. Sabri uzaklaştırmak istiyor. Uzaklaştıramadı. Mali vurdu ve gol. Defanstan hata. Mali değerlendirdi. Cezayı kesti Mali. Tebrik ediyoruz. Adem. Serhat. Hüseyin çaldı topu. Sonat. Barış. Barış. Hacı'ya gönderdi. Hacı tek pas. Hasan koşuyor. Hasan yetişti, vurdu. Kaleci Sergen zamanında çıktı. Direkt kaleye vurdu dışarıda. Barış. Kaldırdı Hacı'ya doğru. Sergen çıktı aldı. Vurdu degajı. Top biraz geriye düştü şimdi Barış. Şık bir çalım düşündü. Mali vurdu ayağının dışıyla Sergen.
Hasan aldı topu. Sergen kurtardı. Güzel bir kurtarış. Hücuma çıkmayı düşünmedi. Geriye döndü Koyundere City. Şimdi Adem.
Ya içeri girmiyor, ne yapayım Mehmet?
Adem geriye döndü. Uzaklardan vuracak bir şut dışarıda. Hacı aldı topu, bomboş, Hacı vurdu. Kaleci Sergen. Pas hatalı Mali. Mali sıyrılamadı. Sabri'den kritik bir müdahale orada. Tekrardan Mali içeriye gönderdi. Kaleci Sergen aldı topu. Başlattı yerden eliyle. Şimdi Adem. Serhat'a verdi. Serhat vurdu dışarıda. Hasan ortaya Hüseyin. Bomboş gerçekten. Hüseyin tekrardan aldı. Mali vurdu ve gol. Oyundan tamamen koptu Koyundere City. Mali'nin ikinci golü. Tebrik ediyoruz. Serhat. Serhat vurdu ayağının dışıyla. Sonat kurtardı. Korner kullanılacak şimdi. Sabri vurmadı, tekte vursaydı gol olabilirdi. Kontrol etmeyi düşündü, ayağından açtı topu. Out. Barış güzel geçti. Top hala Barış'ta, araya verdi Hacı. Hacı vurdu dar açıdan. Sonrasında Hasan vurdu ve gol. ALKOLİCO Madrid çok rahat. Hasan'ın golü. Barış. Barış sağından attı, solundan geçti. Tekrardan Barış. İçeriye gönderdi Hüseyin. Dokunamadı. Gol pozisyonu. Hasan vurdu ve dışarıda. Ve gol diyecektik. Dışarıda. Çok net bir pozisyon kaçtı. Hacı çaldı topu. Gerçekten formundan hiçbir şey kaybetmemiş. Hacı vurdu dışarıda. Barış. Şık hareketler. Top hala Barış'ta. Barış vurdu kaleci. Serhat saklıyor topu. Sıyrıldı, vurdu dışarıda. Dışarıda. Sonat yakın başladı Hacı. Hacı Hasan'a doğru gönderdi. Hasan aldı şimdi topu. Elle müdahalesi var orada Sabri'nin. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak Barış.
Hakem verdiği işareti Barış vurdu. Defansa çarptı. Korner. Out diyor hakem. Out olarak değiştirdi. Hüseyin. Hüseyin ortaya bıraktı Barış. Barış vurdu rövaşatayı Sergen. Sergen aldı. Topu kontrol etti Sergen. Güzel bir hareket topun üstüne attı. Şimdi eksik yakaladı ALKOLİCO Madrid'i, uzaklardan bir vuruş dışarıda. İçeride Serhat bomboştu. Barış. Güzel bir pas. Sergen çıktı aldı. Serhat. Gol pozisyonu olabilir. Çekti soluna bir şut. Hacı topun kaleye gitmesine izin vermiyor. Açıkçası Sonat çok yorulmadı bugün sayın seyirciler. Çünkü defans genelde topun kaleye gitmesine izin vermedi bugün. Barış kaldırdı içeriye doğru Hüseyin. Sergen yine çıktı aldı. Şimdi Koyundere City hücum hazırlığında. Serhat çekti. Açısı daraldı. Bir çalım daha. Korner. Serhat geçti topun başına. Şimdi kullandı korneri Adem'e doğru. Adem'in üstünde kaldı top. Adem koşuyor, yetişti. Güzel hareketler Adem'den. İçeriye doğru bir şut. Bu sefer Barış kapattı orada. Şimdi Serhat verdi sağ tarafa Adem. Adem'den şık bir pas. Hüseyin'de kaldı top. Hızlı hücum şansı olabilir. Hüseyin sürüyor. Hasan. Hasan vurdu dışarıda. Hasan. Hasan güzel geçti. Ayağından açtı. Serhat. Top hala Serhat da vurmadı. Serhat şimdi içeriye doğru gönderdi. Adem bomboş. O da vurmadı tekte. Adem'den fake yapıyor Adem. Bir şut. Defans. Gole izin vermiyor sayın seyirciler. Çok yaklaşmıştı gole Koyundere City. Barış. Barış içeriye doğru gönderdi. Sergen aldı topu. Serhat vurdu yerden dışarıda. Barış. Solda Mali bindirdi. Barış. Şimdi Mali'ye geldi top. Mali vurdu ayağının dışıyla Hasan. Topun dışarıya çıkmasını önledi, vurdu ve gol. Hasan'ın golüyle maç bitiyor sayın seyirciler. Tebrik ediyoruz ALKOLİCO Madrid'i.